Şimdi kafamızın içerisinde otomatik olarak sahip olduğumuz bir beyin var ve biz onun nasıl çalıştığını bilmiyoruz. Hepimiz doğuştan, hani internet esprisiyle söylersek beyin bedava, beyni bedava olarak sahip oluyoruz ama onun içerisinde gereken yazılımlar var ve bunları biz ancak eğitim ve öğrenme yoluyla sahip olabiliyoruz. Beynimiz vücudun %2'si olmasına rağmen geri kalan %98'i yönetiyor. Beyin vücudun bir tür CEO'su gibi, yönetim kurulu başkanı gibi karar alıcısı. Ne hissedeceğimizin kararını beynimiz alıyor. Ne hissedeceğimizin, ne yapacağımızın, ne söyleyeceğimizin, ne söylemeyeceğimizin, ruh halimizin birçok önemli kararları beynimiz alıyor. Ve bu kararların kalitesi iki şeyi bilmeye bağlı. Bir, beynimiz nasıl çalışır? İki, karar alma süreçlerinde beynin içerisinde neler olur? Bu iki bilgiyi bilirsek karar kalitemiz daha fazla artar. Mesela uykusuzluğun karar üzerine ciddi bir etkisi var. Sarhoşluğa benzer bir etki yapabiliyor 24 saatlik uykusuzluk. Bunu bilirsek, biraz da iç disiplinimiz varsa uykusuz anlarımızda karar almayıp bunu erteleyebiliriz. Ya da karar kalitesini artıran faktörlerden biri işte içsel sığınak oluşturma. Hani çok yoğun sosyal medya ya da başka bir tür aşırı iletişim ilişkisi içerisindeyken sürmenaj geçirip sağduyulu kararlar alamayabiliriz. İçimize çekilip, içsel sığınağımıza çekilip dingin ve iç sesimizi duyarak analizler yapmamız karar kalitemizi artıracaktır. Bunun gibi bir sürü veriler var demek istediğim.
O zaman şimdi yani 9 kitaptan bahsediyoruz.
Evet.
Biz o 9 kitapta anlatılan süreci biraz daha haplaştırıp ekranlarda da işe yarayacak biçime getirmeye çalışacağız.
Evet.
10 tane öneri dedik. Yani aklımızı başımıza toplayacak, kafamızı daha iyi çalıştıracak 10 tane öneriniz var.
Evet. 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 Evet.
Sağlam kafa hareketli vücutta bulunur. İlk öneri, hemen başlayalım. Neden?
Evet, bu şu demek. Beden ve beyin bir bütün. Bedensel hareketlilikler beyinsel hareketliliklere getiriyor. Yani yaratıcı düşünmeniz gerektiği zaman, hayatınızın büyük bir problemini çözmeniz gerektiği zaman gidin parklarda açık havada yürüyerek düşünün. Yani ne kadar hareket ederseniz beyinde o kadar bereketli düşünceler gelir. Yani en kötü şey şu, yanlış şey, pencereyi açmıyorsunuz, kapalı bir odadasınız ve şöyle elinizi çenenize koymuş kara kara düşünerek hayatınızın en önemli kararını almaya çalışıyorsunuz. Olabilecek en yanlış şekilde karar almaya çalışıyorsunuz. Demek ki birincisi, insan beyni ayaktayken %20 oranında daha verimli çalışır. Yani 15-20 arasında bir etkisi var. Hapishanede bile kaçma planları yapanlar yürüyerek düşünür ya, volta atarlar.
Evet, büyük liderlerin de düşünme ve önemli karar anları böyle elleri arkalarında yürüyorken, hareket halindeyken ifade ettik.
Evet, evet. Sokrat'ın eğitimleri de öyledir ya, yani yürüterek öğretmiştir.
Tabii. Evet.
Yani ayakta ve yürüyerek hareket etmek, yani spor zinde bir zihin üretimi için ya da oluşturmak için gerekli şeylerden biri.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur lafının doğru olduğunu bir kere daha görüyoruz.
Evet, evet.
Şimdi ikinci öneriniz, beyin sulanmaz beyin kurur diyorsunuz. Ne demeye çalışıyoruz bununla?
Şimdi beyin %80'i sudan oluşmuştur. Birçok insan şunu söyler, işte zihnen yorulduğu zaman, algısı düştüğü zaman, mantık kalitesi zayıfladığı zaman beynim sulandı der. Aslında beynim sulandı lafı beyin hakkındaki yanlış bir yargı. Çünkü beynin zaten %80'i sudan oluşuyor. Beyin aslında sulanmaz, beyin kurur.
Beynin %80'i sudan oluştuğu için suya çok fazla ihtiyaç duyuyor. Çünkü oksijenle çalışıyor. Beynin yakıtı oksijen. Yani dışarıdan aldığımız hava ve içtiğimiz sudan aldığı oksijenle beyin çalışıyor. Glikoz ve oksijen. Beyne oksijen ısmarlamak, yani beyni yakıtını ilave etmek çok önemli. Beyin sulanmaz, beyin kurur şu demek. Birçoğumuz beynimize gerektiği kadar su vermiyoruz. Yani günde 2 litreye kadar su ihtiyacı var. Bunun bir kısmı yiyecek içecekten alınıyor. Ama yani 8-10 bardak su içmek gerekiyor. Eğer su içmezseniz algı kaliteniz düşer.
Muhakkak fizik
Beyin depresyona girer.
su içmek önemli. Eli hızlandıran şeyler aklı yavaşlatır.
Bu alışkanlıkların etkisiyle ilgili bir şey. Bir alışkanlık edindiğimiz zaman otomobil kullanmak da veya başka diş fırçalamak da buna dahildir. Elimiz hızlanır, otomatik pilota bağlı bir şekilde onu yapmaya başlar. Ama bu sırada aklımız zayıflar. Çünkü akıl artık düşünmüyordur. Üzerine düşündüğünüz zaman beyin gelişir. Beyin otomatik pilota çalıştığı zamanlarda, otomatik pilotta çalıştığı zamanlarda gelişmiyor demektir. Bu ne demek? Rutin tuzaklarından beyni kurtarmak lazım. Eve her gün gittiğiniz yoldan değil, diğer yoldan yürüyün. Telefonla hep sağla işte açmayın, sol elle açmaya çalışın.
Evet.
Dişinizi öbür kolunuzla fırçalayın. Öbür elinizle yazmaya çalışın gibi öneriler bu amacı hitap eder. Rutinlerinizi kırın.
Akıl tutulmasına karşı açık görüşlü ol diyorsunuz.
Bu şu demek, bazı insanların beyni havuz gibidir. Bazı insanların beyni akarsu gibidir. Akıl tutulması bazen zihinsel algı çerçeveleriniz içine sıkışıp aynı insanlarla aynı programları seyredip aynı şeyleri yapıp aynı hayatları yaşamak demek. Bu da bir yerde algı körlüğü oluşturur. Bunun için yani parktaki bir havuz düşünün. Suları havaya fışkırtır, geri aynı su düşer, yine aynı su. Böyle değil. Akarsu gibi olmak, yani açık akıllı olmak, daha önce yapılmamış şeyler yapmak önemli.
Evet. Beyne çöp girerse beyinden çöp çıkar.
Beyninizi neyle beslerseniz beyninizden alacağınız verim ya da çıktı o olacaktır. Girdiler çıktıların kalitesini belirler. Girdilerin kalitesi. Bu anlamda bedeninizi neyle beslediğinize nasıl önem veriyorsanız, diyetler yapıyorsanız beyinle ilgili de beyninizi neyle beslediğinize dikkat etmelisiniz.
Sihirli eğer ile düşünün diyorsunuz.
Sihirli eğer şu demek. Bazen akıl tutulması yaşadığımızda koşullarımız ve koşullanmalarımız düşüncemizi bloke ettiği zaman eğer sorusuyla düşünün. Kahraman belirleyin kendinize ve o sizin şartlarınızda olsaydı ne yapardı bunu düşünün. Mesela Atatürk benim yerimde olsaydı ne yapardı? Ya da Büyük İskender benim yerimde olsaydı ne yapardı?
Aklının takıldığı yer hayatının takıldığı yerdir.
Bu da şu demek, saatin dişleri gibi. Bazen zihnin gelir bir şeye takılır. Bu bazen eski sevgili olabilir, bu hayatın anlamıyla ilgili bir soru olabilir. O aklın takıldığı yerde bütün sistem kendi içinde kilitlenmeye başlar. Çarklar dönmediği için diğer çarklar da dönmez ve her şey kilitlenmeye başlar. Aklının takıldığı yeri çözmek ve bunun için de önerebileceğim şey kendi Samsun'una çık. Atatürk İstanbul'daydı, hayatı kuşatılmıştı ve tıkanmış, ne yapılacağını o ortamda kestiremiyordu. Ama Samsun'a çıktı, Samsun ona yeni ihtimalleri gösterdi.
Benim en sevdiğim öneriniz sosyal medya diyeti yapın.
Evet, sosyal medyada şu, yapılan en son araştırmalar şunu gösteriyor. Cambridge Üniversitesi'nin yaptığı araştırmalar, sosyal medyanın aşırı kullanımı insanı beyninden vuruyor.
Facebook ya da Twitter gibi araçları aşırı derece kullandığınızda, hatta şunu çok net söyleyebilirim. Günde 5 saatini Facebook'ta geçiren birinin bir yıl sonra beyin ölümü gerçekleşmiştir. Bunun için bu üniversite akademik araştırmalar kanıtlandı. Kesinlikle aşırı sosyal medya kullanımı çok hızlı ve çok fazla iletişim kurmamızı sağlıyor. Ama bizi geliştiren düşünmek. Aşırı iletişim kurmaktan düşünemiyoruz.
Evet, insanları beyninizle sevin, aşk bir beyin işlevidir.
Evet, bu da birçok insan aşkı bir kalbin işlevi sanır. Oysa ki duyguların gerçekleştiği yer insan beynidir. Araştırmalar şunu gösteriyor. Özellikle de aşk bir deliliktir, aşk delirmektir, aşk beyne girince akıl çıkar gibi söylemlere çok fazla kendini kaptıran insanlar bunlara çok inanınca beyinlerine kalıcı yapısal zararlar verebiliyorlar. Yani kendi tabiri caizse ahmaklıklarını aşk üzerinden meşrulaştıran bir grup insan var. Yani saçma sapan şeyler yapmak istiyor, mantıklı davranmak istemiyor ve bunu aşk üzerinden meşrulaştırıyor. Aşk böyledir zaten diye. Hayır, bunlar beyinde kalıcı, mesela aşırı üzülme, aşırı yoğun şeyler beyinde kalıcı yapısal hasar verebiliyor.
Ve son öneriniz, nasıl çalışması gerektiğini beynine öğret.
Evet, beyin kendisinin nasıl çalıştığı hakkındaki bilgi ve inançlarına göre çalışır. Beyninizi nasıl, mesela benim sabah kafam çalışmaz diye inanırsanız beyniniz gerçekten sabah çalışmamaya başlar. Çünkü evet, yani aynen beyin kendisini nasıl çalıştığı hakkındaki inançlara göre kendini yapılandırır.
Ya da aşk örneğinde verdiğiniz gibi aşık olunca böyle yaparım derseniz öyle yaparsınız.
Yani Türk'ün aklı şurada çalışır, burada çalışır diye inanırken dikkat edelim, gerçekten öyle çalışmaya başlar.
Hakikaten öyle olur. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür